Böyle bir bizim köyde bir şeye bakarken dikkat ettim. Ali dayımız vardı böyle, rahmetli oldu. Babasının adına bakıyorum, Yorgi.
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 İşte bak onlar işte bizim kaçanlardan kaldı orada.
Sizde mesela o dönemden ev var bizim köyümüzde.
Şimdi devlet koy mu?
Köy?
Hemen su mu doldu orada?
Yok yok, hiç su yok. Biz barajın hani isim verilmiş ama bizim köyden hiçbir yer almadı derler.
Uzak mı geçemiyor mu?
Yok, buradan geçebiliriz istersek.
Oradan geçek gidelim.
Ben muhtara haber vereyim.
Annenin köyünü mü görmek istiyorsun?
Ya.
Gidelim mi?
He.
Orayı da görelim.
Tamam, geçelim görelim tabii ya, ne istiyorsan yapalım.
Dur ben
Nihat Bey sizi oraya götürmek istiyordu aslında Derbent'e dedi. Derbent'te mutlaka bağlantısı vardır dedi.
Keşke tütün yapan var mı ona da bakayım. Belki iki kırarız.
Hemen zaten diyor.
Gideceğiz Nihat Bey. Göksu tütün kırmaya gideceğiz. Göksu programda var.
Yok gidersiniz ama o başka. Derbent köyünde.
Biraz ben de kırayım tütün. Ecik ben de kırayım.
Bir arayayım bakayım.
Kıracak mısın? Tamam
Tabii tabii.
Ben tütün yapıyordum.
Biz de yaptık.
2000 kiloya tütün sattım ben.
Biz de yaptık. Biz de çok
İki çocuğuyla. İki.
Peki siz kaç yaşında buradan gittiniz?
Ben buradan gitmedim. Orada doğdum.
Anne baba buradan gitti.
Anne babanız?
Evet.
Anne babam orada.
Onlar burada.
Orada kendilerini gördüler birbirlerini. Evlendiler. Biz orada 8
Ama bütün Türkçeyi falan anne babadan.
Anne babadan.
Ağzını oradan.
Mektepte Urumca konuşuyorduk. Evde Türkçe.
Ya.
Ana baba bilmiyordu Urumca.
Yok.
Burada arkabamız çok kalmış ama kim biliyor? Babam küçük kaçmış. Çok adamla kalmış ama kim biliyor yavrum, bilmiyor. Şimdi burada bulduk bir tiyamızı, ölmüş o da. O da ölmüş, çocukları da ölmüş. Kimi görüyor?
Yani Yunanistan'a geldiklerinde çok zor şartlarda yaşamışlar.
He.
Derbent annenizin köyü, babanızın köyü.
He.
Asar.
Babamızın köyü Yoğasar.
Asar.
Kapıkaya.
Kapıkaya.
Ha burada. <laughs> Bafra'da. Kapıkaya'lı.
Neler hissettiniz mesela şu an bugün buraları görünce? Ne
Ben şimdi anamdan bir daha doğdum. Babamın istediklerini yaptım şimdi. Babam bana adadıydı. Benim bastığım topraklara gideceksin, gezeceksin diyordu. Göreceksin hepsini. Ben şimdi bir daha doğdum anamdan. Çok memnun kaldım. Allah uzun ömür versin bu çocuklara, hepsine. Size de yavrum bu sorup da öğrenmek, birbirlerini buluşturan çok iyi iş yapıyor.
Allah razı olsun.
Çok iyi iş yapıyor. Bunlar. Sen şimdi biliyor musun kimin torunusun?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bizimkiler de şeyden gelmiş, Yugoslavya'dan.
Olsun Yugoslavya'da.
Ben de mesela çok mutlu olurum.
Onlar da muhacirler.
He. Benim çok dostum var Yugoslavya'dan. Burada yaşıyorlar, Türkiye'de. Geliyorlar, beni buluyorlar. Kaç tanesi geliyor. Hepsi, hepsi Allah'ın adamı. Hep bir Allah'tan olduk. Allah'ın kuvvetiyle yaşıyor hepimiz. Siz başka birine inanmayın. Allah üstümüzden kuvvetimizi kesti mi mahvolduk.
Ya.
En güvencimiz Allah bırakmasın bizi. Ahaliyi bırak. O bize yediriyorlar, pişiriyorlar. Birici. Sen çalışmasan ne sağ veriyorlar ne bağ veriyorlar. Eyleli yap. Hep genç çocuklardan. Hepsi.
Buradaki yemekleri orada yapıyor musunuz? Orada restoran işletiyorsunuz.
Hepsini ya.
Hepsini.
Mesela birkaç tanesini anlatır mısınız?
Hepsi. Hepsini. Ben şimdi burada yediklerimi her gün evimde yapıyorum.
Dolma, zeytinyağlı dolma.
Pişileri, pideleri.
Pide, patıl diyoruz ya biz ona, pide diyor onlar, patıl olanları.
Sağ olsun Soner Bey videolarınızı paylaştı. Oradan gördük. Evet, ilk bize de atmıştı. Bize paylaşmıştı.
Zeytinyağlı dolması çok güzel.
Ferdi yine ona keza.
Zeytinyağlı dolması çok güzel.
Zeytin yapıyor, yağ yapıyor, tavuk yapıyor, yumurtaya, ev yumurtası. Ev yumurtası bulamıyorum şimdi Kavala tarafta. Diyorum ki muhtara, şimdi benim kızım burada olmalıydı diyorum. O çok yumurtacı.
Hı hı.
Ama koy yumurtası. İstemiyor, satın aldığı yumurtaları yemiyor.
Market yumurtası.
Ya. Öyle yavrum.
Yok, ben bir şey sormayacağım.
<laughs>
Güzel bir şey çıktı.
Aynı köy.
Ben
Evet.
Aynı köyden mi?
Derbent'ten kim dediydiniz, bir kez daha alabilir miyim? Şimdi o eskileri bilen bir abi var, onu arayacağım.
Devretten, he, ona sorarsan belki isteyecek. Hacı Avram diyormuşlar.
Hacı Avram.
Hacı Avram.
Büyük babama. Anamın anasına. Dermenleri varmış. İki kardeş gece gündüz çalıştırıyormuşlar. Eme yakmışlar, yutmuşlar.
Değirmenlerini gece gündüz çalıştırıp un yapıyorlar. Hacı Avram.
Yakmışlar.
O zaman işte.
Kardeşi de kaybolmuş. Hepsi bir anam kalmış. Bir anam. O da Halep'te bulunmuş.
Bütün çocukları sürgünle gönderiyorlar.
Halep Suriye'nin yanında. Orada bulunmuş.
Annesi 7 yaşında, o gruptaki en küçük çocuk.
Oradan Ermeniler getirmişler bu yanı. Gitmişler Drama'da büyümüş.
Hepsi annesiz babasız.
Mektebe yollamışlar.
1500 çocuğu buradan doldurup götürüyorlar Halep'e.
Orada babamı beğenmiş işte.
Yani düşünün o zaman.
Gününe geçmiş, senele geçmiş, büyümüşler.
O Halep'te Ermeni bir aile ona sahip çıkıyor, Drama'ya götürüyor, büyütüyor.
Evermişler babamı.
Öyle. Sonra yıllar sonra annesi sadece abisinin karısıyla karşılaşıyor. Yıllar sonra, büyüdükten sonra. Tek karşılaşabildiği ailesinden mensup o. Abisinin eşi.
Öyle Allah bir kimsenin başına götürmesin.
Evet.
Ahaliyi ayırmasınlar birbirinden. Hepimiz gidecek. Misafirsin burada. Hepimiz. İyilik mi diyor, kötülük mü diyor, hep alıp gidecek bilemize. Daha bir şey alamıyor.
Tabii tabii.
Nerede dursak hep misafirsin.
Öyle canım, eninde sonunda hak tecel.
Evet. Kötülük.
Onların basını da bizim kadar yer bulmuyor.
Niye kötülük? Vizam yok diye adam. Çok gelmeyi isteyeyim ama vizam yok.
Şey,
Niye o adamın vizası olmasın?
Onların basını da bizim kadar yer bulmuyor. Biz zannediyoruz ki Türkiye'de medyada geçtiği gibi her yerde konuşuluyor.
Niye, ne kötülük etti? Kötülük ettiyse affet.
Radyoda aynen
Ver vizasını. Niye, ne yaptı?
Yunanistan'da şu an bayağı başladılar.
İyi gelince ne yapacak?
Hadi kalktı da geldi. Benim orada 4 gün 5 gün durdu.
Çok şey değil.
Güvenecek. Ben nasıl geldim buraya da güvendim.
Biz onu konuştuk.
Öyle de sen güveneceksin.
Orada konuşmuştuk.
Ne hissediyorsun şimdi?
Üzülüyor.
Hı?
Ne hissediyorsun?
Üzülüyor.
Ne iş mi diyor?
Ne hissediyorsun? Nasıl bir duygu yaşıyorsun şu anda?
Anlamıyorum.
Yani hiç
Nasıl? Çok mutlu musun? Duygun nasıl şu an?
Mutlu musun?
Nasılsın şu an?
Şimdi buraya bak. Ben daima mutlusum. Ben ne istediysem Allah'tan bana verdi.
Çok şükür.
Ne istediysem. İki öksüz çocuğuyla geldim, gittiğim yere kocam öldüydü. Diyemiyorum, çok ağlıyorum. Orada ne istediysem Allah verdi bana. Ne istediysem. Borçlandım, çalıştım, uğraştım. Hepsini gel şimdi çocuk gördüm. Hepsi düzende.
Çok güzel.
Torunlarım büyüdü, çalışıyorlar. Hepsi, hepsi.
Çok çalışıyor.
Allah birini bırakmıyor yavrum.
Çok. Sabah 5'te 6'da kalkıyor.
Allah bir kimseyi bırakmıyor.
Kalyopi teyzeciğim kaç yaşındasın?
87.
38 doğumlu.
Şimdi 20 yaşıma.
Annemle
Şimdi 20 yaşıma dedim buraya gelelim. Sizi tanıdığımda.
Sen hep bize köylerini bahsettin. Ben de sana kendi köyümü soruyorum. Drama'da Purşuva köyü varmış, biliyor musun?
Ne koyun?
Purşuva.
Elbette biliyorum.
Bizimkiler Purşuva'dan gelmiş.
Oradan gelmişler. Yakın. Bizim
Çok yakın.
Konuları çok
He.
Babam bilir, evet.
Sen gel bana.
Evine çok yakın.
Oradan seni torunlarım götürecek arabayla.
Teşekkür ediyorum.
He.
Hadi bakalım.
Hadi.
Bana bir doktor geldi. Bir doktor. Büyük doktor. Çocukları doktor öğretiyor. Karısıyla çocuklarıyla. Anne diyor senden bir şey istemiyorum diyor. Beni diyor Drama Köprüsü'ne götür diyor. Lan sen delirttin mi diyorum. Drama Köprüsü. Ben eşitmedim ama drama buradalar diyorum. Arabaya bindik. Orada bir adama rast geldik yaşlı. Neredensin diyorum. Edirnecik'tensin diyor. Bizi diyorum Drama Köprüsü'nü biliyor musun? Elbette diyor. Beni öden siz arkadan gelin. Doktor orada bir türkü çağırttı, beni ağlattı. O taşları gördü. Sadece yol geçirmişler orada. He, taş köprüsü. Köprüyü bozmuşlar, büyük yol yapmışlar. Şey, yetmez, büyük otomobille geçiyor arabalar. Orada oturdu, hem o ağlıyordu hem ben o türküyü çağırırken.
Harabeleri kalmış sadece.
Ya anne diyor, şimdik diyor.
Diğer köylere de
Gel köylere gidelim.
Hadi.
Hadi, hadi gidelim hadi.
Gel Kalyopi teyze.
Yaşındayken evlatlık
8 yaşındayken evlatlık değil, büyük sahiplenmişler dedesi. Sonra bizim burada evleniyor. 2 tane çocuğu oluyor.
Bu kimler?
Feyruz dayı deriz biz. Bizim orada.
Urumca ismi neymiş?
Onu hatırlamıyor.
Ha, onu
Onu hatırlamıyor. Ama işte o zaman değirmen işini yapan, bizim köyde de papazlık görevi yapan.
Bir babanın evladıymış.
He.
Doğru mu?
Peki çocuklarını biliyor muyuz?
Çocuklar şu anda yani şeyde değil, Samsun'da yaşıyorlarmış. Ama tabii araştırırsam bulurum kim olduğunu.
İsim soy ismini hiç olmazsa bilelim.
Hepsini buluruz. Ben
Bir dahaki gelmemizi öğreniriz.
Evet.
He.
Hem bir merhaba demek istiyor mutlaka herhalde.
Ha yani.
Bunlar anamdan taraf.
Şimdi gidersek oradan geçeriz. Evin önünden geçeriz.
Ha. Anamdan taraftan mı bunlar? Babamdan mı?
Anandan.
Anamdan.
8 yaşındaymış.
Anam.
Evet.
Ya.
8 yaşındayken sahiplenilmiş.
8 yaşındaymış.
Biz oralarda yani çocukluğumuz o şeylerde geçti.
Biri var. Kimdi?
Evimizin önünde bir çeşme var.
Çeşmeleri evlerinin önünde.
Çeşme de var. Aha.
Sadece onları göreyim yetiyor.
Hadi gel.
Tamam, hadi bakalım.
Gel hadi.
Hadi.
Haydi bakalım.
Sat onları görelim.
<laughs>
Artık
Kaç sene geridir.
Sağ olun. Şimdi Kalyopi teyzenin babasının doğduğu köydeyiz, Asar'da. Şimdi sağ olsun eski muhtarlarımız, yeni muhtarlarımız konu hakkında çok fazla araştırma yaptı. Babasının yengesi.
Yeğeninin, babamın yeğeninin evi.
Yeğeninin. Yeğeninin.
Evet, o yeğeni diyor ama yengesi aslında. Kardeşinin hanımı. Onun, evet, Tia.
He.
Gel.
Tia diyorlar.
He.
Onun evini buldular. Orada bir güzel bir hatıra fotoğrafı çekeceğiz. Meşhur Gali kızı diyorlarmış o zaman. Bu köylerde hep gezindiğini söylüyorlar. Şimdi onun evinde.
Uzak mı?
Buradan ancak görebileceğiz.
Ha, görebileceğiz.
Gezerek gidemeyiz.
Ha tamam.
Hı hı.
Burası ne peki? Niye geldik?
Niye?
Şimdi az önce amcaoğlu aradı.
Orada değil mi?
Dedi ki babasının kaldığı ev burada dedi.
Ha.
Ve ev şimdi karşıda, görüyor musun?
Hem direkt babasının kaldığı ev.
Bak şurada.
Ha, o karşıda.
Aa, taş ev görüyor musun?
Ya karşıda.
Bak şu ev, gördün mü?
Ay sen şimdi bu ağacın dibine geç.
Ha. He.
Orada seni bir çekelim.
Gel.
Çıkartabilirse çıkartacaklar.
Az daha gelin şöyle.
Evi çıkartabilecekler mi?
Yo, oraya yol yok.
Oraya gidemeyiz.
Yok yok, yürüyerek çok zor.
Diyorum ki sen şimdi burada dur.
He.
Fotoğrafta ben arkandan orayı çıkartayım.
Bir dahaki gelmede ben de ararım. Bak şurası.
Ha. He.
Bak şu ev.
He.
Gördün mü?
Şu.
Babayı gördün mü?
Zaten taş ev bak gözüküyor bak şeylerin, ağaçların arasında ufacık bir çatı,
He. He. Gidiyor. He. Ha.
Gördün mü?
taş.
Ya aha işte.
Görebildin değil mi?
Şimdi oku söyle babana.
Ah benim canım, kıyamam.
Burada buraya durayım.
Dur.
Gel gel dur.
Korkuyor mu? Ev korkuyor mu?
Ah, ev gözüküyor.
Gözüküyor resmini. Bir resimlerini alalım güzel.
Arkada evin çıkmasını istiyoruz. Onu yalnız çekin, bir hatırası kalsın.
Şöyle evi gösterirsin.
Babasının kaldığı ev.
Bir saniye abi.
Böyle dönüp de böyle elimle gösterdiğim görsünler.
Evet.
He, çocuklara gösterdim.
<laughs> Kıyamam ben sana. Videosunu da alın da.
İki tane ev arası.
Aa, bak nasıl biliyor, iki tane ev gibi. Bak orada duvar var ya. Onu gördü Soner.
Orada yol buldular da gittiler mi oralara?
Tabii.
Kalyopi teyze, bir daha göster. Nerede ki?
Şu ağaçların arasındaki taş evler değil mi?
Şimdi o zaten keçi, bak keçi çobanıymış. 2000 tane keçisi varmış. Keçinin gittiği yerden insanlar gidiyor. O zamanlar keçiyi rehber biliyorlar.
Ama çok.
2000 keçisi
Ben Hezarfen Boz hesabımla Yunanistan'a bir seyahat düzenledim. O seyahat sırasında bir arkadaşıma yemek yeri sordum. Dedim burada nerede yemek yiyebiliriz güzel? O da bana dedi ki sabah kahvaltısı için Yorga var dedi, börekçi Yorga, Niğde Aksaraylı dedi. Oraya gidin, selamımı söyleyin, size yardımcı olur. Gittik Yorga'ya. Güzel yedik böreklerimizi, çok güzel karşıladı. Türkiye'den geliyoruz deyince zaten böyle bize sürekli ikramlar ikramlar. Çok sevdi bizi de. Yorgo'yla zaten dost olduk. Dost olunca, arkadaş olunca bize dedi ki senin dedi Bafra'dan gelme Kalyopi teyze var dedi. Nasıl ya dedim Bafra'dan. Benim eşim de Bafralı dedim, Samsunlu. E dedim bir gidelim dedim. Görelim onu. Tamam gidelim, sana güzel bir et yedirelim orada dediler. Biz de Kalyopi teyzeye gittik. Biz tabii ilk gittiğimizde Kalyopi teyze geldi. İşte dedik yaşlı teyze çok konuşamaz falan dedik ama bir anlatmaya başladı. 2 saat, 3 saat kesintisiz dinledik. O kadar keyifli sohbeti var ki eskileri anlatıyor. Ve biz çok sevdik.
Bu süreç ne zaman oldu?
2 sene önce. 2 sene önce bir video paylaşımı yaptım. Türkiye'de hesabımda, Hezarfen Boz hesabında 2 milyon kişi izledi. Ondan sonra bir iki video daha atınca bayağı bir popüler oldu. Herkes gitmek istedi. Çok giden oldu. Almanya'dan gurbetçilerimiz geçerken Samsun'da olanlar uğrayarak geçmiş. Buradan gidenler oldu. Bayağı bir herkes gitti ve giden herkes çok memnun kaldı. Çünkü kendisi çok misafirperver. Tam bir Türk kadını gibi. Zaten benim bildiğim kadarıyla Hristiyan Türklerden. Çünkü bir gen araştırması yapmışlar kardeşi. %90 Türk çıkmış. Öyle söylediler. Zaten karıştık diyor. Biz hep beraberiz diyor. Biz birlikteyiz diyor.
Sonrasında siz ona söz verdiniz buraya getirip geleceğiz.
Evet, ben ona her seferinde söyledim. Gel seni Samsun'a götürelim, beraber gidelim. Bir fırsat bulamadılar çünkü çok yoğunlar. Biz bu Samsunspor videosunu 3. olduğunda çekmiştik. Dedik ki biz bunu bir saklayalım, bu videoyu çıkarmayalım şimdi. Samsunspor Avrupa Kupa maçlarına çıkınca o videoyu servis ederiz dedik. Tesadüf ki Yunan takımı denk geldi, <laughs> Panathinaikos. O denk gelince biz hemen videoyu servis ettik. O video da çok ilgi çekti. Sağ olsun İmren Hanım, İmren Nilay Tüfekçi hemen bize ulaştı. Biz kendisine videoyu attık. Çok ilgilendi. Kendisi de hemen dedi ki ben bu işle ilgili organizasyon yapmak istiyorum. Ve çok güzel bizi ağırlıyorlar sağ olsunlar. Güzel de bir Birliktelik yaşıyoruz şu an. Çok da keyifli ve Kalyopi teyze şu an çok mutlu. Buraya geldik, gelmesiyle alakalı o kadar mutlu ki dün çok yorgundu. Bugün inanılmaz enerji yüklü yani, öyle söyleyebilirim.
Şimdi biz biraz önce ondan da zaten gözünden bunu gördük. Biraz önce kendisi de anlattı. Hani babamın vasiyeti dedi. Siz neler hissediyorsunuz?
Evet. Ben şu an çok mutluyum. Böyle bir şeye vesile olduğum için inanılmaz mutluyum. Zaten biz hep konuşuyorduk. Türkiye'ye gel, bizim misafirimiz ol diye. Çünkü ben her Yunanistan'a gittiğimde beni misafir ediyorlar. Ya o kadar iyi insanlar ki anlatamam size. Yani şöyle söyleyeyim, benim eşim Bafralı. Ben Bafralıları çok iyi tanıyorum. İnanılmaz eli açık böyle şey, yani Bafralılar çok enteresan insanlar. Ya böyle hep böyle verici, böyle hep ikram, hep şey. Aynı şeyler orada görünce ben şaşırdım. Ya dedim birebir aynısı dedim. Bir de aksanı da gördüğünüz gibi aynı Bafra aksanı.
Kesinlikle. Peki siz daha önceden gelmiş miydiniz Bafra'ya?
Bafra'ya geldim. Bu eşimin amcasının çocuğun düğünü vardı. 15 yıl önce falan geldim. Sadece Bafra'da gezdim. Bir de işte Samsun merkezde Bandırma vapurunu görmüştüm. Ya Samsun'u ben beğeniyorum. Samsun güzel bir şehir. Çok fırsat kolladım gelmek için. Nasip bugüneymiş. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. İnşallah Samsunspor bugün 3-0 alacak. Ben öyle hissediyorum. İnşallah alacak. Alırsa da bunu söylersiniz herkese.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Su koyalım. Ecuk su götüreyim. Ey gidi çeşme, neçelerini suladın sen. Neçeleri, hepsi, hepsi gitti.
Aman aman aman.
Hepsi gitti. Ah gidi çeşmele, ne da az su akıyor. Ah, ah. Ah anacığım.
Ay ay ay.
Pardon.
Al bakalım. Ben doldurayım sana. Sen yorulma çok.
Yok, yok.
Ver, ver ben yapayım.
Biraz da korkma.
Her şey soruyor. Ya şimdi muhtar geliyor, o birazcık daha iyi biliyor. Yani o rahmetli 110 yaşına kadar yaşamış.
Kim bunlar, kimlerden? İlerilerden değil de.
Yok abi, her yüzün işte hacı yok yani Bir tane Sizin zamanınızdan bir ev kaldı bizim köyde.
Bir kimse. Sadece su. Bir ev kaldı.
Öyle bir ev duruyor şeyde. Hatta çok günlerimiz geçti onun içinde. Yok. Burası aslında bakarsan şeye bağlı değil. Dergah'a bağlı değil.
Neredeymiş?
Sulaş geçiyor, Sulaş, Sulaş, Sulaş.
Ama bu çocuk buradaki arkadaşlar Bizim köyde okudu.
Bura mı?
Beraber okuduk biz bunlarla.
O evi de
Muhtar gelecekmiş herhalde.
Gidelim mi oraya?
Muhtar gelecek şimdi.
Yok sen.
O evi
Sen al diyor. Ha, o evi de sen aldın. Tek ev var mı size?
şimdi şey diyor, buralardan bir tane ev alın kendinize. Sonra diyor yaşlanınca gelin diyor, esintide serin serin oturun.
Bu şey yerde yaşamak Evet.
Güzel yer. Hayat ona müsaade etmiyor. Artık köyde
Size zor geliyor. Mektebe getirme çocuklar zor.
yani biraz
Zor zorlar.
Buna diyor ki hayvan bakın.
Evet. Hayvan yeri.
Toprağa bakın, bir şeyler üretin.
Buralar hayvan yeri.
Esas yapmanız gereken o diyor, çok doğru
Burada çok mera yok.
Çeltik var. Çeltik buralar.
Ha, yok.
Çeltik yapıyorlar. Yani biz burada tütünle büyüdük.
Esas ağırlık çeltik.
Tütünle
Hep tütün.
Şimdi çeltiğe döndü buralar.
Tütüne de isim getirince.
Evet. O zaman şimdi hiç yok.
Şimdi yalvarıyorlar ama
Azıcık bardaktan
Kimse yapan yok.
Diye yalvarıyor.
alırım ben yine. Bardağı bırakmadım.
Yapan kalmadı. Kimse kalmadı.
Karpuz yapanlar şu anda tütüne yöneliyor.
Bizim orada da tütün hep kalktılar. Ben çok tütün yapıyordum.
İşte yani
Gel.
Bunu mu saç?
Evin önünden aldım.
Ha?
dolduralım biraz.
Bir sakura yağı.
Alacaksın mı?
Bir şeyin içine
Alayım.
Saksı mı?
koyalım.
He, alacağım.
Alacaksın mı?
Niye almayayım elbette.
Tamam o zaman.
Çiçeklerimin dibine koyacağım, mağazamın oraya ekeceğim.
Şuradan topraktan doldursunlar o şeyden burada bir yerden.
He. Nerede bulacak öyle binayı burada?
Oradan alırız evin önünden.
Allah doldurur.
Tamam. Bize kase lazım.
Geliyordu. Ama şuradan şu arkadaşa <laughs> yol açalım geçsin.
Bay bay. İşte böyle.
Hadi.
O biraz oradan zor geçer.
Bu dünyada bir şey almıyor bile insan.
Bekleyecek o biraz daha, yapacak bir şey yok.
Hep bak eskileri görüyor. Bir daha dönebiliyor mu geri? Dönemiyor.
Allah nasip etti ama.
Bu kalan çocuklar, bunlar da güzel yaşasınlar.
Biz geri mi döneceğiz? Ne yapacağız?
Tamam, geri dönüyor da Nihat Bey.
İnşallah.
Hepsi.
Oradan şey yapalım abi, arabalara böyle şey yapalım, çıkarız da.
Şimdi bunların elinde nasıl yaşayacaklar?
Şimdi
Nilay'ım köye çıkmaya gerek var mı?
Uğraşsınlar,
Yok da.
şöyle gelin.
hepsiyle
O zaman buradaki araba.
Nihat Bey gelsin.
konuşun,
He.
Programı var.
güzel bulunun
Ne ya?
Şimdi siz şeye geçin.
birbirinize.
Neydi?
Bizim çocuklar da sizin gibi.
Gökçesu.
Gökçe suya.
Hepiniz gidin gelin yavrum.
Abi Gökçesu'ya geçmeyebiliriz.
Hep arka basıyor.
Şeyden
Kanımız
Şimdi bak, yok
alabiliriz.
karıştı.
ben şeyi söyleyeceğim.
Hep arka basıyor.
Burada da kalabilirsiniz.
Bir sene durmadılar, iki.
Biz şimdi bu arada bir yer var.
Bin senele durdular burada.
Orayı göstereceğiz.
Senele. Torunların torunları.
Kalyopi teyzeye.
Çocuklarının çocukları.
Şeysiz.
Hepsi. Hepsi burada. Bu toprakta büyüdü.
Evet, bilgisiz.
Hep.
Tamam.
Tamam. Şey, saklama kabı.
Torba.
Torba. Ben şey yaptım.
Poşet.
Ha, tamam, poşet verirsin. Biz aldık senin toprağını.
Bak da getir bak. Al, oradan aldınız mı?
Aldık.
Ha, elinde.
Allah Allah, yolda demek. Otobüs şoförü bu teyzem.
He.
Sizin o taraflara da geliyor bu.
O öyle mi?
Tabii tabii.
Dönünce sen haber verirsin.
Biz şey yaparız.
Evet.
Ondan ben şimdi bilgi alacaktım.
Ama bir telefon numarası
Bu teyze buradayken
Tabii tabii.
versin.
bilgi alacaktım ama olmadı. Bak telefonu.
Ev göçük mü burada? Gittin mi sen? Eve gittin mi?
Evin içine girmedim. Evin önündeki şeyden aldım.
Ev göçük mü?
Yo yo, evde oturuyorlar.
Burada.
Evet.
Ha, oturuyorlar.
Burayı göster. Odun aldım onlara ben bu sene. Odunlar falan.
Ha.
Benim nüfusa kayıtlı onlar Derben.
Şey var mı? İnsan var mı Ahmet orada?
İrem Milek.
Ha,
Vardır belki.
Ha.
kayıtlı mı?
İmren.
Senden kuvvetlisin. Bak seni cabalattım.
O zaman ben şey yapayım. Ben sizi çaldım.
Kim?
Çaldırın.
Kız seni bekliyor.
Kim?
Evet doğru.
Geldi ya senin yanına.
Nihat Kale, Gafriye.
Bu kimle?
Benim
Ha senin, ah Ferizeciğim, <laughs> kardeşin.
köyde bir aydır köyde.
Ha bir ay sizde mi?
Hala burada seni bekliyor.
Ha, biz giderse götürürse ben bir yere diyemiyorum.
Ha.
Ne, onlar ne derse onu
Tamam.
Şu an evde kimse yok mudur lan?
yapacağım. Ha?
Nereye gidiyorsun?
Ecuk eve gidek bakalım mı?
Hadi gel.
Hadi.
Gel hadi gel.
Orada genç bir çocuk vardı ya, bir
Hadi.
Bir
Gidek
bakalım ona da.
bakalım, bir bakalım.
bakalım.
Hiç olmazsa avluyu gör ya.
He.
Yani bir adım at.
O teyze burada çok dururdu.
Ha.
Şurada bir ağaç vardı, burada kesmişler onu. Onun dibinde sürekli böyle fidelik, sanki fide otu alır gibi fidelikle böyle eşinirdi.
Fide. Ne diyecekler?
Hı hı.
Teyzem bak.
Tamam.
Ha. Ha.
Kürşat toprağa koysan onun için.
Poşet lan sen.
Aa bak ne güzel koymuş o.
Ha. Hadi olsun şey. Ah, orada da bir fotoğrafa çıkayım. Bak gibi bak bak.
Για πού πάμε τώρα;
Siz γαγιά στο σπίτι μια φωτογραφία θα βρω. Της μάνας μου.
Το σπίτι.
Ναι, το σπίτι της είναι.
Γιατί υπάρχει ακόμα;
Βέβαια, άλλοι κάθονται.
Και πού το ξέρεις ότι είναι δικό της;
Ένα οι δημοσιογράφοι τα ξέρουν. Οι άνθρωποι που είναι εδώ.
Gel şuradan geçelim zaten.
Kilitli mi yoksa? Açık mı? Ha. Ha. Bu proba bu το σπίτι ήταν yavrum.
Geçebileceksin değil mi?
Teyzem gel, evini gösterelim sana, bak gel.
<laughs> Ah, odunlarını
Aa.
Çok bu ev çok tarihi bir ev.
hazırlıyorlar.
Eskiden çok kalan bir ev.
Herkes işini yapıyor, odunlarını hazırlıyorlar. Ah, giden acımız.
Bak üzümlerine, asmaya.
Ah, üzümler ya. Bak giden acımız.
Belki annen dikmiştir bu üzümü.
Kim biliyor? Bak üzüm de yapmış üzüm. Ne güzel. Ah.
Üzüm kalabilir çok yıl.
Yani belki
Evet, uzun vadede evet uzun
Çok
olmuştur yani.
yaşar.
kalabilen bir meyve.
Benim sofulam yayasını çok seviyordu. Ona götüreceğim bir saklım yesin.
Hı. Tamam.
Tamam.
Kızım. He, çantaya koyacağım.
Var var, oturan var. Odun aldı şimdi bak muhtar.
Var, yeni taşındılar. Bir zaman gitmişlerdi.
Ha, bunlar ne ağacı lan? Çam ağacı. He?
Yok yok şey, Gürgen.
Sen söyle.
Ferit Gürgen karışım.
Ha. Bir fotoğrafa nerede çıkar?
Gel böyle dur istiyorsan ev
Şöyle ev arkada dursun.
Evi.
Ev
arkanda olsun gel.
He.
arkada dursun.
Üzümünü de göster böyle.
He bak herifler eskileri bozmuşlar, yapmışlar güzel.
Tabii şöyle.
Satıyorlarsa alalım mı?
Neyi?
Satıyorlarsa alalım.
Ha, evi mi?
Alalım, satın alalım.
Lan ben buraya gelirsem buraya bak. Sen beni bilmiyorsun. Ben Müsaade giydi. Erdoğan'ı da hepsini yere koyuyorum. Ben buraya gelirsem ev yer almaya bütün Yunanistan ayağa kalkacak. Beni Yunanistan biliyor.
He?
Hepsi.
Hey.
Sen röportaj yapıyorsun değil mi? <laughs> Ben de neler yapıyorum onlara, ne kolaylıkla yapıyorum. <laughs> Aa burada kapıda mı çıkar?
Hey.
Aa bu kara kapıda mı buradan?
Ne güzel kolye üzümün altında.
Gel az böyle gel.
Aa, oraya mı gelek? Hadi.
Biraz böyle gel de ev gözüksün.
He, hadi.
Tamam. Karlo dur, güneşe çıkma. Güneşe çıkma.
Ha, olsun bu ne.
Güneşe çıkma.
Ξέρεις ποιανού σπίτι είναι αυτό, έλα εδώ κοντά μου.
Oradan bize bak.
Ρώτησες να μάθεις ποιανού σπίτι είναι. Hadi, καλά. Beyle mi döneyim? Ha, beyle.
Heh, bize dön.
Hadi.
Bir adım geri gider misin?
He, έλα εσύ κοντά μου, να βγούμε, έλα.
Güneşte kalma. Bir adım geri gel. Canımın içi. Bir adım geri.
Ha, ha, bir açım He, he.
Geri, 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 geri. Güneşte kalma. Heh.
Και την Καλλιόπη φώναξε, πες την να έρθει εδώ. Κρυόγκολο. Έλα. Θα το πάμε στον μπαμπά να το δει. Έλα. Και εσύ σοφούλα. Άντε. Hadi anacığımın yürekleri dinlensin.
Şimdi üzümünü göster bana.
He.
Κάτσε να μας βγάλει και από το κινητό μου.
Teşekkür ederim.
Ha, onunla da çıkart da oğluma göstereyim orada.
Βγάλτε το.
Άστο, άστο, δεν πειράζει, βγάζει.
Βγάλτε το. Δεν βγάζει καλά με αυτό. Ξανού σπίτι είναι, δε.
Της μάνας μου. Της γιαγιάς και Ρίκ.
Αυτό.
Αυτό. Και εδώ μήλο είχανε. Πόσα χρόνια όμως. Bilem.
Teyze bak sen burada gözleme yapmışlar.
Ne yapmışlar?
Bak burada ateş yapmışlar. Senin akrabaların onlar hep.
<laughs> Sen de geleceksin.
İnşallah.
Ben seni
Kocan mı?
Kocam.
Ha, alacaksın hatununu.
bir projem var. Seni davet edeceğim buraya.
He.
Tamam mı? Benim özel misafirim olacağım burada.
Oldu.
Tamam, daha iyi olacak.
Telefonuna.